Evet, merhaba arkadaşlar. 5. sınıf üçgen ve dörtgen konusunu bugün beraber sizlerle işleyeceğiz. Tabii biz en son sizinle çokgen konusunu işlemiştik. Ama üçgenlere şöyle bir ufaktan giriş yaptık ama ayrıntılarını inşallah şimdi beraber işleyeceğiz. Bu süre inşallah fazla uzamaz. 15 güne sınırlı kalır. Zaten okula döndüğümüz zaman yine yüz yüze eğitime devam edeceğiz. Peki sizinle beraber biz çokgenler konusunu işlemiştik. Çok hızlı bir şekilde hatırlayalım. Çokgen olabilmesi için 3 tane şartımız vardı. Sizlerle benimle beraber düşünün arkadaşlarım. 3 tane şart vardı. Çokgen olabilmesi için neydi? Tabii sizin sesinizi duymuyorum ama artık duyuyormuş gibi yapacağım. 1. Doğru parçalardan oluşuyordu. 2. Kapalı olacaktı. 3 neydi arkadaşlarım? Üçüncü özelliğimiz de doğru parçaları birbirinin üzerinden geçmeyecekti. Yani bu bir çokgen değildi. Hocam bu bir çokgen değil. Çokgen olabilmesi için neydi? Doğru parçalarından oluşacaktı. Hem kapalı hem doğru parçalarından oluşmuş hem de birbirinin üzerinden geçmemiş. Bunları zaten biliyorsunuz. Ben çok hızlı bir şekilde burayı hatırlattım. Sonra arkadaşlar kaldığımız yerden devam ederiz. Peki üçgen neydi arkadaşlar? Üçgen 3 tane kenarı olacaktı. 3 tane kenarı varsa biz buna ne diyoruz? Üçgen diyoruz. Peki önce üçgenleri açılarına göre sıralayalım. Bütün açıları dar açı olan üçgenlere dar açılı üçgen denir. Peki dar açıyı bir hatırlayalım. Dar açı neydi arkadaşlar? Dar açımız neydi? Bütün açılarının ölçüleri 90 dereceden küçük olacak. Dar açımız 0 derece ile 90 derece arasında olacak. Peki 90 derece olduğu zaman ne oluyordu? Evet, ne oluyordu? Dik açı oluyordu. 90 ile 180 arasında olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlarım? Geniş açılı üçgen oluyordu. Peki bir açısının ölçüsü 90 derece olan üçgene dik açılı üçgen denir. Hocam niye bir açısı demişsiniz? Çünkü hocam üçgenin iç açılar ölçüleri toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Hocam bir tanesi 90, diğeri de 90 olursa ne olur? Üçüncüye bir şey kalmaz. Onun için sadece bir açısı 90 olması yeterli. Bir açısı geniş açı olan üçgenlere de geniş açılı üçgen diyoruz. Burada problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Peki devam edelim. Arkadaşlar burada açılarına göre üçgenlerimizi çeşitlerini yazmamız isteniyor bizden. Bakın bir tane üçgenimiz var. A, B, C demiş. Tabi bu C hoşuma gitmedi arkadaşlar. Burayı biz Ö yapalım. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. A, B, Ö bizim için daha iyidir. Peki bakalım. Hocam bütün açılar 90'dan küçük. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Dar açılı üçgen diyeceğiz. Hocam Bu üçgende 50 derece var, 40 derece var. Hocam burası dar, burası dar. Bizi ilgilendirmiyor. Bir tane 90 derece olduğu için buna ne diyeceğiz? Dik üçgen diyeceğiz. Yani biz aslında şu açıları vermeseydi biz ne diyecektik? Dik üçgen diyecektik. Geldik buraya. Hocam dar açı, dar açı, geniş. Aa, bir tanesi genişse artık buna dar açılı üçgen diyemezsiniz. Ne diyeceksiniz? Geniş açılı üçgen diyeceğiz. Peki burada bir problem yok. Devam edelim o zaman. Arkadaşlar üçgenleri hem açılarına göre hem de kenarlarına göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Sıralıyoruz. Tabi dar açılı üçgenimiz ne bizim arkadaşlar? Eşkenar üçgen olabilir, ikizkenar üçgen olabilir, çeşitkenar üçgen olabilir. Hocam eşkenar üçgen ne demek? Eşkenar üçgen ne demek? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Neydi eşkenar üçgen? Adı üzerinde eş kenarlardan oluşuyor. O zaman ne diyeceğiz? Bütün kenarları aynı olacak. Peki ikizkenar üçgen ne? Hocam adı üzerinde iki tane kenarı aynı olacak. İki kenarı aynı. Hocam çeşit kenar ne? Kenarlarımız çeşit çeşit. O zaman ne diyeceğiz buna da? Bütün kenarlar farklı. Tamam mı gençler? Peki. Dar açılı üçgenimiz eşkenar üçgen olabilir. Nasıl mesela? Hocam bir açısı 50, bir açısı 60, bir açısı 70. Hocam üçgen iç açıları ölçüleri toplamı kaçtı? Biraz sonra gerçi değineceğim ama onu da yine hatırlayalım arkadaşlar. Üçgen iç açıları ölçüleri toplamı 180 dereceydi. Bakın burada açılarımızı topladığınız zaman hepsinde 180 yapıyor. Ama tabii açılarına göre durumlarını en son slaytta değineceğiz. Peki dik açılı üçgen ikizkenar olabilir demiş. Biraz düşünelim. Dar açılı üçgen, pardon dik açılı üçgen nasıl ikizkenar oluyor? Hocam bir tane dik açılı üçgen çizelim. Tabii şuradan ben biraz kopya çekeyim. Şöyle çekelim bir kopya. Evet. Hocam dik açılı bir üçgen. Bu kenar bu kenara eşit, evet olabilir. Çünkü bu açılarımıza 45, 45 dersek olabilirmiş. Peki çeşit kenar üçgen olabilir mi dik açılı üçgenimiz? Düşünelim. Hocam burası 90, burası 50, burası 40 olabilir. Peki geniş açılı üçgenimiz ikizkenar olabilirmiş, çeşit kenar olabilirmiş. Burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlarım, eşkenar üçgen verilmişse kesinlikle ne diyeceğiz? Dar açı diyeceğiz. Çünkü eşkenar üçgenin şöyle bir özelliği var. Hocam eşkenar üçgen demek Bütün kenarları eşit ve her biri 60 derece olacak. Bakın ikizkenar üçgenin açılarını ben bilemem. Açıların iki tanesi eşit diyorum. Çeşitkenar üçgenin açılarını bilemem. Sadece bildiğim şu, bütün açılar birbirinden farklı ama eşkenar üçgen dediği zaman duracağız. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki 3 kenarı eşit, 3 açısı eşit ve her bir açısı 60 diyeceğiz. Arkadaşlar bu kısmı unutmayalım. Çünkü Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu beceri temelli sorularda buna benzer bir soru var. Yine dediğim gibi sonlara doğru o soruyu da çözeceğiz. Peki problemin olmadığını düşünerek 4. sayfamıza geçelim. Az önce benim size anlatmaya çalıştığım kısımları söylemiş. Eşkenar üçgen bütün kenarları ve açıları eşit olan üçgendir. Yani hocam bütün kenarlar eşit, her bir açısı 60 derece. Tamam mı? Peki ikizkenar üçgene bakıyorum. İki kenarı ve iki açısı eşit olan üçgene ikizkenar üçgen denilmiş. Arkadaşlar bunun üzerine biraz durmak istiyorum ben. Şöyle yapalım. Bu ikizkenar üçgenle ilgili şöyle hızlıca bir duralım arkadaşlar. Bakın bir tane üçgen çizdim. Bir de şuraya şöyle üçgen çizelim. Dedi ki amca bu kenar bu kenara eşit, bu kenar da bu kenara eşit. İki tane farklı üçgen çizdim. Şimdi bu ikizkenar üçgen doğru mu? İkizkenar üçgen doğru. Peki dar açılı üçgen mi? Cevap veremem. Açı vermemiş bana. Sorum şu. Bu ikizkenar üçgende tabii 3 tane köşemiz var. Bunları da yazalım. A, B, C demiyoruz, Ö diyoruz. A, B, Ö diyoruz. Evet. Peki. Arkadaşlarım burada hangi açılar birbirine eşit? Bunu göstermeye çalışayım sizlere. Lütfen ikizkenar üçgen gördüğünüz zaman sakın sürekli şu açıların birbirine eşit olduğunu düşünmeyin. Peki neyi düşüneceğiz hocam? Şunu düşüneceğiz. Hangi kenarı hangi açı görüyorsa onlar birbirine eşittir. Bakın bu kenarı gören açı bu. Dolayısıyla bu açıyla bu kenarı gören açımız hangisi? Bu açımız birbirine eşitmiş. Yani eşit olan açılar bunlarmış. Peki geldik buraya. Hocam bu kenarı hangi açı görüyor? Bu açı görüyor. Bu kenar hangi açı görüyor? Bu görüyor. Demek ki bu iki açımız birbirine eşitmiş. Peki bunu bir size ufaktan hatırlattım. Sonra döndük. Aşağıda verilen üçgenleri kenar uzunluklarına göre çeşitlerini belirleyelim demiş. Peki biraz sizi bekleyeyim.
Evet, sesinizi duymuyoruz ama duyuyormuş gibi yine yapacağım. 5, 5, 5. Hocam üç kenarı eşit, eşkenar üçgen. Peki eşkenar üçgen açılarını yazabilir misiniz? Yazabiliriz. Her biri kaç derece? 60 derece. Evet. Hocam iki tane kenarı birbirine eşit. Dolayısıyla ikizkenar üçgen. Peki hangi açılar birbirine eşit arkadaşlar? Biraz düşünelim. Hangi açılar eşit? Bununla bunu, bununla bunu. Evet, Efe birbirine eşit. Yani çünkü 7'nin gördüğü burası, bunun gördüğü de burası dedik. Peki geldik buraya. Hocam bu üçgenin kenarlarına göre çeşidini belirleyelim. Kenarlarına göre çeşidi neymiş arkadaşlar? Bütün hepsi farklı olduğu için çeşit kenarmış. Peki açılarına göre belirleyebilir miyiz? Hocam bu açılarına göre belirleyebiliriz. Eşkenar üçgen olduğu için dar açı diyeceğiz. Peki buna arkadaşlar karar veremem. Buna karar veremem çünkü bize bir tane açı vermemiş. Ya da kareli kağıt verecekti. Ben açının dar mı geniş mi olduğunu anlayacaktım. Bununla ilgili problemimizin olmadığını düşünerekten diğer sayfamıza geçelim. Hem kenarlarına hem de iç açılarına göre çeşitlerini belirleyin diyor arkadaşlar. Az önce bizim yaptığımız işlemi yap diyor. Peki beraber yapalım. Evet, bütün kenarları eşit, eşkenar. Hocam bütün açıları dar, o zaman dar açılı. 90, 45, 45, 90 derece var. Dik üçgen. Ha şuraya Ö yazmayı unuttuk. A, B, Ö köşesi olsun. DEF üçgenimizde 6, 6 arkadaşlar dik üçgen. Aynı zamanda iki kenarı eşit. Ne diyeceğiz buna arkadaşlar? İkiz kenar diyeceğiz. İnşallah 8. sınıfa geldiğiniz zaman arkadaşlar DF uzunluğunu bulacaksınız. Nasıl bulacaksınız? Gerçi duymuş olabilirsiniz. Sadece ismini duymuşsunuzdur ama Pisagor dediğimiz bir amca DF uzunluğunu nasıl hesaplanacağını bulmuş. Hocam öğretir misiniz? Yeri geldiği zaman. Şimdiden atlamayalım. Bizim işimiz açılarına göre tanımak, kenarlarına göre tanımak. Çok acele ediyoruz. Acele etmeyeceğiz. 5. sınıfta üçgenle alakalı ne var? Bunlar var. Ne yapacağız? Bunları dinledikten sonra mutlaka testimizi çözeceğiz. Sonra 8. sınıfa geldiğimiz zaman da bu uzunluğu nasıl hesaplanır onu size inşallah anlatacağız. Peki geldik buraya. Arkadaşlar bir tane geniş açımız var. Geniş açılı üçgen. İki tane açısı birbirinin aynısı, o zaman ikizkenar.
Üçgen dedik. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bir daha toparlayayım ben. Bütün açıları 90'dan küçükse, bütün açıları 90'dan küçükse ne diyeceğiz? Dar açılı. Bir açısı 90 derece ise dik açılı, bir açısı geniş açıysa geniş açılı üçgen diyeceğiz. Kenarları eşitse eşkenar, iki kenar eşitse ikizkenar. Burada da tabii yine ikizkenar var. Üçü de birbirinden farklıysa çeşitkenar diyeceğiz.